Arkadaşlar bir tane Minecraft Simon'dan haritama girdim. Ona şeye bakın. Ama burada bir video çekiyordum ben. Kendi alanımda video deneyleri falan yapıyordum. Ya bura böyle değil de nereye geldim ben? Bura böyle bir, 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 bir yer olmuş. Şey, bu harita dümdüz düz olan bir haritaydı. Yani böyle yerlerin olması imkansız arkadaşlar. Bir bug mı acaba? Bir Minecraft efsanesi mi? Çünkü düz haritada böyle bir şey olması imkansız gibi bir şey. Arkadaşlar bir de bakın. Böyle çok değişik bir yer ya. Bunun üstünde de bir de dümdüz zemin var arkadaşlar. Bir de burada bir tane dünya var yani. Ve bu dünya çok değişik arkadaşlar. Yani bir Minecraft efsanesi ise falan. Yani burada daha dün açtım bu yeri. Arkadaşlar oyundan attı. Oyundan attı arkadaşlar. Acaba bir Minecraft efsanesi mi bu? Gel, arkadaşlar yani gerçekten ben yapmadım. Çünkü zaten ben, zaten ben yapsam böyle bir şey yapamam. İsmi de boşluk ismi. Nasıl bir şey yani anlamadım. Arkadaşlar. Aa. Bakın dümdüz harita burası. Bakın arkadaşlar bir de çevrilmiş buraya. Ben dün burada video falan yapıyordum. Burada parkur yapmıştım. İçeride de arkadaşlar. Parkur varken bir parkurumuzu yapalım. Değil mi yani? En son buradaydım. Birebir baştan. Checkpoint şeylerinden de öyle yaptım. Tekrar başlayalım. Checkpoint burası. Ve arkadaşlar gerçekten bir de etrafımı da yuvarlak çevrilmiş yani böyle arkadaşlar. Lav falan var, su var, maden var arkadaşlar. Biraz şuraya bir bakmak istiyorum ya.
Bir efsane mi sunucu mu bizde acaba? Bakalım yani arkadaşlar. Allah Allah. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tane sihirbazlık yeri var. Yani burada değil. Burası sanırım. Bir de arkadaşlar burada bedrock var ya. Bedrock var arkadaşlar. Bedrock buraya kadar böyle uzamış. Acaba Minecraft'ta olması nadir bir şey mi? Yoksa bir Minecraft efsanesi mi? Çünkü bedrock böyle şeye çıkmaz. Düz alanda da olsanız çıkmaz yani böyle. Bedrock büyük. Bir de arkadaşlar burada siyah bir yer var. Tam kare şeklinde çok değişik bir görüntüsü var. Girelim. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Yani düz alanda böyle maden gördüyseniz lütfen bana söyleyin yani böyle bir şey olması altın mı lan? Bakma. Yani arkadaşlar lütfen korkmaya başladım. Bir de buraya böyle bir kala, kare alan açmışlar. Simsiyah böyle. Arkadaşlar sizce de bir fotoğraf gibi gözükmüyor mu? Böyle bir fotoğraf gibi. Bunu böyle yapsam yapamaz. Burada ne var arkadaşlar? Arkadaşlar.
Lütfen arkadaşlar, yorumlara yazın. Gerçekten. Bir de bunların üstüne gezeceğim arkadaşlar ben. Öyle bir şey yapacağım. Resmen buraya dünya oluşmuş arkadaşlar ya. Şuraya bakar mısın? Bir dakika, koyunlar değişik mi? Oyun çöktü.